Anlatacağım. Size Gladio'nun ikinci adamını anlatacağım. Hadi İskender 12 Eylül gelecek. Hadi İskender Sovyetler gidecek. Hadi İskender Orta Asya gelecek. Hadi İskender Orta Doğu. Hadi İskender bağımsızlık. E baba İskender büyük ama yorgun. Lan vatanı sevdik be. Orospu'yu değil ki ölene kadar dert çekelim. Vural öldü. Başkan öldü. Artık bu ülkeyi biz yöneteceğiz.
Ben bu adamı daha önce gördüm. Yıllar önce. Aslan Bey'in yanında.
Bu çocuğun her şeyi değişmiş, bir bakışları değişmemiş. Seni de o manyak adamlarını da sifte bular, paramparça eder, asfalt diye İstanbul'un sokaklarına dökerim. Herkes haddini bilecek ulan! Sen beni tehdit ettin öyle mi? Sen bana racon kestin öyle mi? Tabii, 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 tabii. Lideri olmayanın elde edeceği bir şey yoktur. Bu ülkede kahraman olmak için ya cephede mağdur olacaksın ya cezaevinde mağdur olacaksın. Artık kabul etseniz de etmeseniz de İskender sizden büyük.
Seni de, ekibini de tek tek bitireceğim.
Yaşarsanız bitirirsiniz. Ya el birliğiyle memleketin huzur ve güveni için birlikte çalışacağız ya da
Ya da ne?
Ya da yok olacaksın. Devletin şemsiyesi altından çıkacaksın. Belindeki silahtan elindeki bilgiye, belgeye, paraya, pula kadar her şeyini geri vereceksin. Ya itaat edeceksin ya asi ilan edileceksin.
Sıkı yönetim resmen bu.
Sıkıyorsa başka yönetimde. Sizler sıkı yönetimi çoktan unutmuşsunuz. Sıkı yönetim olsa benim yaverim sizin bir tarafınıza bir şey sokar, ardından ben sizin aklınıza fikirleri sokardım. Ben İdamdan da korkmam, müebbet hapisten de. Devletin beni idam sehpasında görmek istiyorsa orada olurum. Hücreyse orada. Ama mesele devletin ne istediği meselesi değil. Mesele devletin bekası meselesidir. Bağımsız olma meselesidir.